Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ekran küçültmeyi, büyütmeyi göstereceğim. Bu normalde çok büyük sorun oluyor. Hemen yapalım. Dikkatlice izleyin. Şimdi denetim masasından oluyor normalde ama yine denetim masasından oluyor. Ama ben daha kolay biliyorum. Mouse'umuzun sağ tarafına basalım. Burada ekran çözünürlüğü var. Buraya tıklayalım. <coughs> Burada çözünürlük var. Buna tıklayalım. Şimdi asıl olaya geldik. Eğer küçültmek istiyorsanız en tepeye, eğer büyütmek istiyorsanız en aşağı. Mesela şimdi göstereyim size. Veya normal olsun diyorsanız ortaya. Ben normalde denedim. Tamam diyelim. Ekranınız bir kapanacak, açılacak, korkmayın. Gördüğünüz gibi büyüdü. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya yine girelim. Bunu ben çok büyütmek istiyorum derseniz buraya tıklayacağız. Tamam diyeceğiz. Gördüğünüz gibi bayağı büyük oldu ekran. Şimdi büyük olanların sorunu küçültmek. Küçültmeyi göstereyim. Küçültme en tepeye götürürseniz veya biraz altı veya biraz altı veya en yüksek fark etmez. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi küçüldü. <clears throat> Hepiniz şimdi başka ürün de var. Denetim masasına girelim. Yine burada görünüm ve kişiselleştirme var. Ekran çözünürlüğünü ayarla diyor. Oraya girelim. İşte gördüğünüz gibi yine aynı yere geldi. Buradan da yapabilirsiniz. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Eğer abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Ve size bir tane önereceğim kanal var. Game var. Aslında o da benim telefondan kanal. Aslında oradaki videoları bu kanala açacağım da o kanalı kapatmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Eğer abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz.